Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Büşra Gürses, Mavili Akademi biriminde eğitim sorumlusu olarak görev yapıyorum. Her hafta salı günü olduğu gibi bu haftada sizlerle bir webinarda bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu haftaki konumuza değinecek olursak, endüstriyel tesislerde yangın algılama ve alarm sistemleri ile ilgili bilgiler aktarıyor olacağız. Bu bağlamda eğitimimizin amacı nedir? Endüstriyel tesis nedir ve endüstriyel tesis çeşitleri nelerdir? Endüstriyel tehlikeler ve bu tehlikelerin analiz edilmesi nasıl gerçekleştirilir? Tehlikelerin erken tespitinde kullanılan teknolojiler nelerdir? Bu bağlamda kullandığımız yangın ve gaz algılama teknolojileri nelerdir? Patlayıcı ortamda yangın ve gaz algılaması nasıl gerçekleştirilir? Mevzuat bu konuyla ilgili neler söylüyor? Ve son olarak da uygulama örneklerini sizlerle paylaşıyor olacağız. Sunumumuzun amacı endüstriyel tesislerdeki risklere kısaca vurgu yaparak bu risklerin erken tespitinde kullanılan teknolojiler ve bu teknolojilerin kullanımı ile ilgili bilgiler sunarak endüstriyel tesislere proje üreten, uygulama yapan, bu işletmelerde çalışan kişilerin bilgilerine katkı sağlayabilmek. Endüstriyel tesisi tanımlayacak olursak, ham maddelerin ya da yarı işlenmiş maddelerin kullanıma hazır hale getirilmesine endüstri, bu amaçla kullanılan alanlara ve yapılara da endüstriyel tesis denilmekte. Bu eğitimimizde endüstriyel tesislerde yanma ve patlama riskleri ve erken tespit teknolojilerinin kullanımı ile ilgili bilgiler aktarılacaktır. Endüstriyel tesislere örnek verecek olursak, petrokimya tesisleri, ağaç işleme tesisleri, pamuk, tekstil tesisleri, kağıt, plastik tesisleri, madenler, enerji üretim tesisleri, metal işleme tesisleri, gıda işleme ve üretim tesisleri, arıtma, enerji üretim tesisleri başlıca endüstriyel tesisler arasında yer alır. Endüstriyel tehlikelere bakacak olursak, bu tesislerde bulunan tehlikelere bakacak olursak, endüstriyel tesislerde yangın ve gaz algılama sistemi projelendirirken yapılan en büyük hatalardan birisi sadece mimari projenin baz alınması. Sadece mimari projeyi baz alırsak ne olur? Örneğin yüksek tavanlı bir mahallemiz var, endüstriyel tesisimiz var. Burada tavan yüksekliğinden dolayı direkt olarak BİM dedektörü ya da ışın tipi duman dedektörü kullanalım diyebiliriz. Ancak bunun yanı sıra, yani evet ortamda yüksek bir tavan var. Ancak bununla birlikte ortamda yanacak ya da patlayacak olan maddeler de olabilir ve bu maddelerin önemi en az tavan yüksekliği kadar elzemdir.
Öncelikle endüstriyel tesislerde bulunan patlayıcı ve zehirleyici kimyasalların analizinin yapılması gerekiyor. Bu analizde de tesisin hangi noktasında hangi kimyasal var, bu kimyasallar patlayıcı ya da zehirleyici gazlardan hangilerini içeriyor, böyle bir rapor oluşturulması gerekiyor. Bu rapordan sonra, rapor oluşturulduktan sonra raporda geçen noktalardaki tehlikeli kimyasalların ya da olası yangın risklerinin önlenmesi için bir tasarım yapılması gerekiyor. Bir de bununla birlikte tehlikeli analiz raporu ile birlikte tesisin saha sınıflandırmasının da yapılmış olması gerekiyor. Saha sınıflandırması ise ATEX direktifleri çerçevesinde Zon 0, Zon 1 ve Zon 2 olarak yapılıyor. Zon 0, Zon 1, Zon 2 ne? Şöyle kısaca açıklayalım. Birazdan zaten detaylandıracağız. Eğer bir ortam sürekli olarak patlayıcı, parlayıcı özelliğe sahipse burası zon 0 oluyor. Örneğin bir benzin istasyonu zon 0'dır. Ancak ortam sürekli olarak değil ama belli periyotlarla, düzenli aralıklarla patlayıcı bir ortamsa o zaman burası zon 1 oluyor. Yani zon 0'a göre daha az tehlikeli. Zon 2 ise normal şartlarda patlayıcı olmayan ancak tesadüfi olarak ya da nadiren patlayıcı özellik kazanan alanları da zon 2 olarak nitelendirebiliriz. En tehlikelisi zon 0, sonra zon 1, sonra da zon 2. Bu üç sınıflandırmayı bu şekilde ifade edebiliriz. Eğer bizim projelendirme yapacağımız alan patlayıcı bir ortamsa mutlaka buna uygun ürün seçilmesi gerekiyor. İşte tüm bu veriler ışığında mimari proje, tehlikeli kimyasalların analiz raporu ve saha sınıflandırmasını da elde ettikten sonra artık doğru bir şekilde yangın ve gaz algılama sistemini projelendirebiliriz. Tehlikeli maddeleri analiz ederken tehlikeli kimyasalların belirlenmesi, tehlike yaratan özelliklerinin belirlenmesi, sağlık ve çevre üzerindeki etkilerinin belirlenmesi, tehlikeli olay ya da durumların belirlenmesi, proses, depolama ve taşıma alanlarındaki mevcut ve potansiyel tehlikelerin belirlenmesi gerekmektedir. Yapacağımız kimyasal tehlike analiz raporunda mutlaka bu ölçütlerin belirlenmesi gerekmekte.
Daha sonra bu bilgileri elde ettikten sonra da malzeme seçimi ölçütlerimiz var. Buna göre tehlikeli alanlarda uygun elektriksel malzeme seçimi için mutlaka sahip olmamız gereken bazı bilgiler var. Bunlardan ilki tehlikeli alanın sınıfı ki sunumumuzun başlarında da söylemiştik. Zon 0, Zon 1, Zon 2, bunu biliyor olmak gerekiyor. Ortamda gaz ya da buhar varsa bu gazın ya da buharın sıcaklık sınıfı ya da tutuşma sıcaklığı, bunu biliyor olmak gerekiyor. Uygulanabilir olduğu yerde elektriksel malzemenin grup ya da alt grubu ile ilgili gaz ya da buhar sıcaklığı ve son olarak da dış etkiler ve ortam sıcaklığını biliyor olmak gerekiyor. İşte tüm bu bilgileri elde ettikten sonra tehlikeli bölgede kullanılacak cihazın sağlaması gereken asgari koşullar ortaya çıkmış olacaktır. Cihazlara ait bu bilgileri de nereden bulabiliriz? Cihazın etiketi üzerindeki numaralandırma ve işaretler yardımıyla gösterilen etiketten bunu bulabiliriz. Yani bizim cihazımızın özelliği nedir? Hangi grupta algılama yapar? Sıcaklık sınıfı nedir? Gibi bilgileri ATEX işaretlemesi üzerinden bulabiliriz. Patlayıcı ortamda kullanılacak dedektörleri seçerken ortamın tehlike sınıfına, dahil olduğu gruba, ortam sıcaklığına, algılanacak gazın ilgili gruba uygunluğunu mutlaka kontrol edeceğiz dedik ve bu kontrolü de cihazın ATEX işaretlemesiyle yapılmalı. ATEX işaretlemesine ya da ATEX sertifikası bir ürünün patlayıcı ortamda kullanıma uygun olduğu aslında ATEX sertifikasının ya da ATEX işaretlemesinin olup olmamasıyla doğrudan ilişkilidir. ATEX işaretlemesi olan bir ürünü de şekildeki gibi örnek bir etiket üzerinden kolayca okuyabiliriz. İlk olarak ATEX işaretlemesinin üzerinde X işareti vardır. Altıgen bir şeklin içinde X işareti vardır. Bu ürünün ATEX uygunluk kodudur. 94 9 EC sayılı direktife uygun olduğunu anlatır bu işaret bize. Hemen devamında şurada 2 ile işaretli bir alanımız var. Şöyle yakınlaştıralım o alanı. Şurası. Ürünün üzerindeki bu iki işareti, iki rakamı ise ürünün ekipman grubunu ifade eder. Nedir ekipman grubu? Ürün madenlerde mi kullanıma uygun, yerüstü endüstrilerinde mi kullanıma uygun? Bunu ifade eder. Eğer burası 1 ise madenler içindir bu ürün, 2 ise yerüstü endüstrisi içindir.
Hemen devamındaki rakam ise burada 2 ile işaretlenmiş ekipman kategorisini ifade eder. Ekipman kategorisi de ürünün aslında hangi tehlikeli sahada kullanılacağını ifade eder. Burada 3 tane kategorimiz vardır. 1, 2, 3. Bu da zon 0, zon 1 ve zon 2'ye karşılık gelir. Eğer ekipman kategorisi 1 ise ürün zon 0'da kullanıma uygundur. Ekipman kategorisi 2 ise zon 1'de kullanıma uygundur. Ekipman kategorisi 3 ise o zaman bu ürün zon 2'de kullanıma uygun. Dolayısıyla burayı biliyor olmak en az diğer noktalar kadar önemli. Saha sınıfını bilmek ve ürünün kullanılabileceği saha sınıfını bu etiket yardımıyla biliyor olmak önemli. Bir diğer işaretimiz ise GD harfleriyle gösterilen patlayıcı atmosfer tipini açıklayan işarettir. Şöyle ki patlayıcı atmosfer tipinde bizim iki tipimiz var. Birisi gaz buhar, birisi toz. Eğer bizim ortamımız gaz buhar patlamasını içeriyorsa o zaman ürünün üzerinde G işaretlemesi olması gerekiyor. Toz patlamasını içeriyorsa o zaman D işaretinin olması gerekiyor. Ya da her ikisini birden de içerebilir. O zaman ürünün üzerinde G slash D, G ya da D işaretinin olması gerekiyor. İşaretlemeye devam edecek olursak burada yine İ eksimiz var. Bu da Avrupa standartlarına uygun olduğunu ifade ediyor. Baştaki X, ATEX'in uygunluk koduydu. Devamındaki etiketin ikinci bölümündeki EX ise ürünün Avrupa standartlarına uygunluğunu ifade ediyor. Hemen yanında D ile gösterilmiş bir koruma sınıfı var. Koruma sınıfında da bizim iki sınıfımız var. Birisi alev sızdırmaz, birisi de özgüvenlikli. Alev sızdırmaz D harfiyle gösteriliyor. Özgüvenlikli IA ile gösteriliyor ya da bazı işaretlemelerde sadece I ile gösteriliyor. Alev sızdırmaz ne, özgüvenlikli ne? Hemen ondan da bahsedelim. Özgüvenlikli ürün, yani I grubu ürün, I tipi korumaya sahip olan ürünler elektronik devresi kendinden kaynaklı olarak bir kıvılcım yaratmıyor. Ancak besleme kaynağı ya da haberleşme kaynağı gibi dış etkilerden gelebilecek bir gerilim darbesinde ark oluşturabiliyor ve bu durumda da patlayıcı bölgeye geçerken zener bariyer kullanıp olası bir kaynaktan gelebilecek tehlikenin önüne geçmiş oluyoruz özgüvenlikli üründe. Özgüvenlikli ürünler bu arada zon 0'da kullanıma uygun. Alev sızdırmaz muhafaza ise ya da D tipi koruma ise üründe zener bariyer kullanıma ihtiyacı yok. Çünkü D tipi korumalı üründe gerilim kaynağından gelebilecek herhangi bir darbede içeride oluşan patlamayı dışarıya sızdırmıyor bu ürünler. Böylece patlayıcı ortamı direkt olarak D tipi ürünün kendisiyle koruyabiliyoruz.
Etiketin devamındaki işaretleme ise burada 2B ile gösterilen patlama kategorisi işaretlemesi. Burayı biliyor olmak neden önemli? Ortamdaki gazın grubunu, gazın tipini bilmek ve buna uygun cihaz seçmek önemli. Buradaki gruplandırmamızda da grup 1, grup 2A, grup 2B, grup 2C gibi farklı gruplandırmalar ve bunların karşılık geldiği bir gaz tipi var. Grup 1 türü cihaz metan gazı için, grup 2A propan gazı için, grup 2B etilen, grup 2C'de hidrojen ve asetilen gazlarının algılanması için uygun ürünler olarak ifade edilebilir. Ve ATEX işaretlemesinde son işaretimiz, son grubumuz sıcaklık sınıfı grubu. Sıcaklık sınıfı kendi içerisinde 6 farklı kategoriden, 6 farklı sınıftan oluşuyor. T1'den T6'ya kadar devam eden bir sınıftır. Peki sıcaklık sınıflandırması neden önemli? Sıcaklık sınıfı nedir? Hemen bundan da bahsedelim. Her sıcaklık sınıfının denk geldiği bir yüzey sıcaklığı var. Yüzey sıcaklığını açıklayalım önce. Dedektörün içerisinde bir kıvılcım ya da bir patlama olduğunda dışarıya en fazla ne kadar sıcaklık verdiği yüzey sıcaklığının tanımıdır. T1 grubu bir ürünüm varsa benim dışarıya en fazla 450 derecelik bir sıcaklık sağlar. T2 300 derece, T3 200, T4 135 derece, T5 100 derece, T6 da 65 derece. Ürünlerin yüzey sıcaklığı dışarıya ne kadar sıcaklık verdiğidir kısaca. Bu sıcaklık değeri dedektörün bulunduğu ortamda yanıcı bir gaz varsa bu gazın yanmasına ya da patlamasına neden olabilir. Bu yüzden ortamda kullanılacak dedektörün yüzey sıcaklığı oldukça önemlidir. Örneğin 120 derecede patlayan bir gazı algılamak için önereceğimiz ürünün yüzey sıcaklığı T5'i geçmemeli, yani 100 dereceyi geçmemeli. Ben gidip orada eskaza T4 verirsem benim gazım 120'de yanıyor ya da patlıyor. Benim T4 grubu verdiğim ürün ise dışarıya 135 derece bir sıcaklık veriyor. Olası bir sıcaklık verilmesi durumunda dışarıya 135 derecelik bir sıcaklık verildiğinde 120 derecede yanan gazı ne yapacağım ben? Yakmış olacağım, ortamı patlatmış olacağım. Bu yüzden de mutlaka ortamda bir gaz varsa bu gazın yanıcılık derecesini biliyor olmak ve buna uygun sıcaklık sınıfına sahip ürün veriyor olmak şart.
ATEX işaretlemesini bu şekilde ifade ettikten sonra konuyla ilgili standartlar ve yönetmelikler neler söylüyor? Hemen bundan bahsedelim. İlk olarak EN 54'e 14'ten bahsedeceğiz. EN 54'e 14'ün bu konuyla ilgili neler söylediğinden bahsedeceğiz. Sonra yönetmelikten bahsedeceğiz. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik konuyla ilgili neler söylüyor? Bundan bahsedeceğiz. Ve son olarak da uygulama örneklerini sizlere aktarıp konuyu bitiriyor olacağız. EN 54'e 14'ün konuyla ilgili söylediği maddelere bakacak olursak ilk olarak tehlikeli atmosferler maddesi var. Standardın 6.2.3. maddesi. Diyor ki bu madde, yangın alarm ekipmanlarının yanıcı gaz, toz ya da buhar patlaması tehlikesi potansiyeli bulunan alanlara kurulmasının gerekli olduğu yerlerde mevzuat uygulanabilir. Potansiyel olarak patlayıcı ortam olan yerler için ATEX direktifi gerekliliklerine uyulmalıdır. Bir diğer maddemiz konuyla ilgili tehlikeli alanlar maddesi, standardın 7.2.2. maddesi. Burada da şunu söylüyor. Ekipmanın yerleşiminde olabilecek tüm tehlikeler dikkate alınmalıdır. Potansiyel olarak patlayıcı ortam olan noktalar için yine bir önceki maddede söylediği gibi, tehlikeli atmosferlerde söylediği gibi ATEX direktifinin gerekliliklerine uyulmalıdır diyor. Özel riskteki uygulamalara bakacak olursak standart bununla ilgili şöyle bir bilgi aktarıyor. Özel riskler ekipmanın tasarımında ve seçiminde, dedektörlerin yerleştirilmesinde ve aralarında düzenlenmesinde özel dikkat ve bilgi gerektiren risklerdir. Özel risklere örnek verecek olursak elektronik veri işleme alanları, yüksek raflı depolar, yüksek tavan alanları, tehlikeli alanlar özel risklere giriyor standardın verdiği tanıma göre. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliğe bakacak olursak bu yönetmelik ülkemizde yürürlükte olan yerel bir mevzuattır ve uyulması zorunludur. Az önce EN 54'e 14'ten bahsettik. EN 54'e 14'ün ülkemizde yürürlüğe girmesinin ve geçerli olması aslında yönetmelikten gelir. Yönetmeliğin 75. maddesinde EN 54'e 14'te atıfta bulunur. Bundan dolayı zaten EN 54'e 14'te ülkemizde yürürlükle birlikte uygulanmakta olan başka bir kılavuzdur. Bu yürürlük ilk olarak 2002 yılında yürürlüğe, özür dilerim yönetmelik 2002'de ilk olarak yürürlüğe girmiştir ve sırasıyla 2007, 2009, 2015, 2017 ve 2018 yılında son olarak revize olmuştur ve güncel olarak şu anda 15 Mart 2018 versiyonunu kullanıyoruz.
Yönetmeliğin konumuzla ilgili maddelerine bakacak olursak, ilk olarak yüksek tehlikeli yerleri tanımlıyor yönetmelik 17. maddesinde. Patlayıcı ve parlayıcı maddelerle akaryakıtların imal edildiği, depolandığı, doldurma, boşaltma ve satış işlerinin yapıldığı yerler yüksek tehlikeli yerler olarak değerlendirilir. İfade edilen yerler de bu sınıfa girer. Bakalım hangi alanlar yüksek tehlikeli yerler sınıfına giriyormuş. Patlayıcı ve parlayıcı gazlarla ilgili yerler, LPG, doğalgaz ve benzeri gazların depolama, taşıma, doldurma, boşaltma ve satış işlerinin yapıldığı yerler. Yine patlayıcı maddelerle ilgili ısı ve basınç tesiriyle kolay tutuşabilen ve parlayabilen maddelerin bulunduğu yerler. Mermi, barut, dinamit, kapsül ve benzeri maddelerin imal, muhafaza ve satışının yapıldığı yerlerde yine yüksek tehlikeli alanlar, yerler sınıfına giriyor. Son olarak da yanıcı sıvılarla ilgili yerler, bu sıvıların üretildiği, depolandığı, hizmete sunulduğu satış tesisleri ve benzeri yerler yine yönetmeliğe göre yüksek tehlikeli yerler olarak sınıflandırılıyor. Tehlikeli maddelerin sınıflandırılmasına bakacak olursak, yönetmelik tehlikeli maddeleri şöyle sınıflandırmış. Patlayıcı maddeler, parlayıcı ve patlayıcı gazlar, yanıcı sıvılar, yanıcı katı maddeler, oksitleyici maddeler, zehirleyici maddeler, radyoaktif maddeler, dağlayıcı maddeler ve diğer tehlikeli maddeleri yönetmelik bu şekilde sınıflandırmış. Bir de şöyle bir sınıflandırması var yönetmeliğin, şöyle bir açıklaması var daha doğrusu 116. maddede tehlikeli bölgeyi anlatıyor. Bizim zon 0, zon 1, zon 2'yi yönetmelik 0. bölge, 1. bölge ve 2. bölge olarak ele almış ve şöyle açıklamış. 0. bölge patlayıcı gaz hava karışımının devamlı ya da uzun süre mevcut olduğu alanları, bölgeleri 0. bölge olarak açıklıyor. 1. bölgeyi patlayıcı gaz hava karışımının normal çalışma sırasında oluşma ihtimalinin olduğu noktaları bu şekilde ifade ediyor 1. bölge diye. İkinci bölgeyi de yine patlayıcı gaz hava karışımının normal durumda olma ihtimalinin olmadığı, yalnızca kısa bir süre için mevcut olduğu alanları ikinci bölge olarak özür dilerim yönetmelik sınıflandırıyor.
Standart ve yönetmeliğin konuyla ilgili maddelerini aktardıktan sonra uygulama örneklerine geçebiliriz. Burada görmüş olduğunuz uygulama örneği Kuşadası ve Milas'ta yer alan su kuyuları projesinin uygulanması. Projenin ortaya çıkışına bakacak olursak Kuşadası ve Milas'ta yerin altına inen 5-6 metrelik kuyular ve bu kuyuların da yer üstünde binaları bulunuyor. Yerin altındaki kuyuların içinde ise su pompaları var ve bu pompalarda bir boru ile sondaj yapılıyor ve yerin altından geçen su kaynağından suyu çekip şehir şebekesine iletiyor. Böyle bir sistem var. Bir süre sonra pompaların çalışması gereği bakımının yapılması gerekiyor ve bakımının yapılması için görevli personeller pompa odasına gidiyor. Ve bu durumda nadiren, yani bu esnada nadiren rastlanabilecek bir jeolojik olay gerçekleşiyor o bölgede. O da şu: yerin altında gerçekleşen bir takım kimyasal hareketler sonucunda bu hareketler suyla temas ediyor ve pompa odasında karbondioksit, hidrojen sülfür ve metan gazları açığa çıkıyor. Ortaya çıkan gazlardan metan gazı patlayıcı ve zehirleyici, hidrojen sülfür ise hemen zehirleyici özelliğe sahip. Tabii bundan dolayı bakım yapmak için inen görevli personeller bu gazdan etkileniyor ve hayatlarını kaybediyor. İşte projenin ortaya çıkış noktası bu. Daha sonra geliştirdiğimiz projeyi açıklayacak olursak şöyle bir sistem var burada. Su kuyularının, o aşağıdaki su kuyularının önüne konulmuş ve içeride 8 tane su pompaları ile ilişkilendirilmiş 4 kanallı santral var. İçerideki aslında pompa adedi kadar santral yerleştiriyoruz ve bu santralin her bir kanalına içerideki karbondioksidi, hidrojen sülfürü ve metan gazını algılayacak dedektörleri ve flaşörlü sireni yerleştiriyoruz. Ne oluyor böylece? İçerideki gaz seviyesi normalse pompa odalarının kapısı açılıyor. Gaz seviyesi normal değilse pompa odalarının kapıları kilitleniyor. Ve şöyle bir entegrasyon da sağladık. Aşağıda bulunan bu santralleri özel olarak geliştirdiğimiz Modbus protokolü ile adresli santrale aktardık ve adresli santralle de bunu grafiksel izleme yazılımına aktardık. Böyle bir entegrasyon bize neyi sağladı? Merkezi bir noktadan, tek bir noktadan yazılım üzerinden pompaların olduğu alanların durumunu izlemeyi sağladı. Bu bizim endüstriyel tesislerde konuyla ilişkili verebileceğimiz en güzel örneklerden bir tanesiydi.
Bir diğer örneğimiz de bir üretim tesisi burası. Bu üretim tesisinde de iki tane fabrika var. Fabrikalarda da metan gazının algılanması isteniyor. Projede de algılama sistemlerinin aynı zamanda tek bir merkezden izlenmesi talep ediliyor. Bir fabrikada 14 tane, diğer fabrikada da 67 tane metan algılama dedektörü var. Metan dedektörü var. Ve bu dedektörlerin bağlı olduğu toplamda 8 tane panel var. Her bir panel 12 kanallı. Her bir kanala bir tane metan dedektörü bağlıyoruz. Bir fabrikada 14 dedektörümüz, diğerinde 67 dedektörümüz var. Toplamda da 8 tane santralimiz var. Ve ne yapıyoruz? Burada metan algılamasının yanı sıra yine Modbus modülüyle bu endüstriyel santralleri algıladığımız bu metan bilgisini adresli sisteme entegre ediyoruz. Ve adresli sistem üzerinden de grafiksel izleme yazılımına aktarıyoruz bu bilgileri ve böylece tek bir merkezden farklı noktalardaki metan algılamasını ve diğer çalışma bilgilerini sistemin izleyebiliyoruz. Evet, benim aktaracaklarım bu kadar. Katıldığınız için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizleri takip etmek isterseniz tüm sosyal medya hesaplarımıza Mavili Elektronik yazarak ulaşabilirsiniz. Tüm sosyal medya hesaplarımızda eğitimlerimizle ilgili duyurular yapıyoruz, blog yazılarımızı yayınlıyoruz. Bunun dışında da YouTube kanalımızda hem bugün yaptığımız webinarımızın kaydı hem geçmişe dönük tüm webinarlarımızın kaydı yer alıyor. Bununla birlikte YouTube kanalımızda yine saha sorunları ve animasyonları adlı bir video serimiz var. Yangın algılama sistemlerinde karşılaşabilecek sorunlar ve bu sorunların çözümleriyle ilgili birer ikişer dakikalık bir animasyon serimiz var. Bunları da izlemenizi tavsiye ederiz. Teşekkürler katıldığınız için tekrar. Haftaya salı günü görüşmek üzere.